Ben e, biraz önce e, kahvaltı sırasında da aynı şey oldu. E, sevgili arkadaşlarımızdan biri gelip başkanım deyince e, kafamı çevirdim hemen. Çünkü ben bu e, malum sizin de bildiğiniz Hükümet Kadın filminden beri hükümet kadın, hükümet başkan, kadın başkan, <laughs> kadın o kadar çok başkan diye hitap ediliyorum ki e, bu sefer artık e, tescillendi başkanlığım, resmiyet kazandı. Jüri başkanlığım, çok teşekkür ederim. Ee, sevgili e, Antalyalılarla beraber olmanın heyecanını yaşayacağım ben de. Bu önden e, bir provası gibi oldu. E, her zaman çok heyecan vericidir e, Antalya Altın Portakal Ödül Töreni biz oyuncular için ve bütün sektör için. Herkesi bir araya getirir. Şimdi az önce sizlerle birlikte tanıtım e, filmini de izlerken e, hep o eski günler de gözümde canlandı. Hakikaten sektörü buluşturur, insanları kaynaştırır, birlikte bir şey izlemenin, seyirciyle birlikte olmanın, e, bu sanatın e, o birleştirici e, yanını en güzel görebileceğimiz etkinliklerden biridir ve bizim gururumuzdur. E, bir de ne kadar şanslı ki Antalya, e, bu Türkiye'nin en önemli ödül e, töreni e, ve ödülü e, bu şehre e, mahsus sadece. E, Antalya'nın e, her türlü görseliyle, e, heykelciyle bir sembolü haline gelmiş. Ve ayrıca ben altmışıncı yılda, yani bu özel yılda jüri başkanı olduğum için gurur duyuyorum ve çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Ee, benim için de çok gurur verici. Hem ödülünü aldığım, daha önce bir ödül, bu kadar ünlü bir, sevdiğimiz bir ödül, ödül töreninin bir parçası, üstelik de jüri başkanı olmak, sorumluluk da büyük. Ee, kısaca e, kendi ödüllerimle alakalı minicik bir şey söyleyeyim ve öyle sözü devredeyim ben de. Ee, benim sizlerin e, bilmediğini sandığım e, bir ödülüm var. İlk filmimle ödül aldım. Sizlerin bildiği ilk filmim Vizontele. Ama sizlerin bilmediği ilk filmim Tersine Dünya. Tersine Dünya filmiyle Altın Portakal ödülüyle tanıştım. Daha Antalya ile tanışmamıştım, ödülle tanıştım da haberim bile yoktu. Ödülü aldığımı sonradan öğrendim. O zamanlar böyle değildi bu kadar. Ee, önceden davetler, bir hafta burada efendim ağırlanmalar falan. Ben küçük bir, yani küçük demeyeyim de genç kızlık dönemim diyeyim.
E, ödülü aldığımda çok şaşırmıştım. E, sonra da Vizontele ile geldi Sitiana karakteriyle Antalya e, ödülüm. E, böyle e, iki kıymetli e, heykelciğim evde durur. Bu sene de e, bu heykelcikleri e, verecek olan jürinin başkanı olmanın gururunu ve onurunu taşıyorum. Tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Hepimiz için güzel bir hafta olsun.